Halil Başkanım. Adamım. Baş. Allah razı olsun. Nasılsın teyze? Ben, ben de Fenerbahçeliyim. Orada da aynıyım. Kanka. Harbi abi.
Nasılsın başkanım?
Sağ ol. Sen nasılsın?
Elhamdülillah. Bana ışık veriyor başkanım.
Galatasaray tişört alayım. Galatasaray tişört alayım ben sana.
Daha benim başkanım gel. Şey, Yalçın. Yalçın. Ne edeceksin Yalçın?
Hayırlı bayramlar olsun. Bir de hocam arkada duruyorum.
Hayırlı bayramlar.
Başkanım hayırlı. Bayram mübarek olsun. Siz biliyor musunuz? Haberiniz var mı? Söylediler mi size? Hoş geldin. Hadi bayram Bayram mübarek olsun.
Hayırlı bayramlar.
Bayram mübarek olsun.
Hayırlı bayramlar.
Bayram mübarek olsun. Allah razı olsun. Ne yapıyorsun?
İyiyim şükür bacı, hayırlı bayramlar. Oy oy oy.
Bayram mübarek olsun.
Oy. Hoş geldiniz. Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Hoş geldin.
Allah razı olsun.
Ne yapıyorsun?
İyiyim. Sen de iyi misin? Allah senden razı olsun.
Şimdi bayram biraz
Kim o? Evet. Kahramanmaraş'tayız. Kahramanmaraş altı Şubat depremiyle büyük bir şok yaşadı. Gerçekten şu an toparlanmaya çalışılıyor. Hep beraber vatandaş, devlet, hükümet, sivil toplum kuruluşları bu anlamda büyük katkılar sunuyorlar. Kurtarmayı beceremedik, ayakta kalmayı beceremedik. Depreme dayanıklı inşaatları kuramadık ama inşallah bundan sonra ders alarak hayata devam edeceğiz. Bundan sonra yaptığımız yapılar depreme dayanıklı olur. Bundan sonra daha çok dayanışma içerisinde oluruz. Vardığım köylerde, vardığım Mahallelerde, toplumda büyük bir, hala büyük bir acı var, büyük bir umutsuzluk var. Gelecekle ilgili kaygıları var milletimizin, Kahramanmaraşlı'nın, insanlarımızın gerçekten gelecekle ilgili, Türkiye'nin genel ekonomisiyle ilgili, genel gidişatıyla ilgili bir kırılganlık olduğunu, bir boşluk olduğunu ifade ettiler. Burada kamuoyuna bunu söylemekte yarar var. Hükümet artık milletin önüne dosdoğru yirmi üç yıl sonra da olsa bir yol haritası koymak zorunda. Yani enflasyon altı ay sonra işte yüzde onun altına düşecek. İşte şöyle şöyle güzel şeyler olacak. Emeklinin yılı olacak. Çiftçinin yüzü gülecek dediler. Dedikleri şeyi batırdılar şu ana kadar. Ne dedilerse onu batırdılar. Dolayısıyla şu anda halkla yaptığımız temasta, konuşmalarda, vardığımız hanelerde gerçekten gelecekle ilgili belirsizlik var. Kahramanmaraş sanayi bölgesi, sanayi şehri ama aynı zamanda tarım şehri. Yani çiftçisi çok olan bir şehir. Tarlası ve yeryüzü anlamında tahıl ambarı da denilebilecek bir yer. Lakin çiftçi şu anda çok zor durumda. Yani artık şu noktaya gelmiş vaziyetteyiz. Ekelim mi, ekmeyelim mi? Ektiğimizden bir kuruş da olsa para kazanabilir miyiz? E zaten tarlası olmayan, icar eden, yani buranın tabiriyle söylüyorum, kiralayanlar zor durumda. Hem kira ödeyeceksin, hem girdileri, hem işte son zamanlarda maliyet girdisinin çoğaldığı düşünülürse vatandaşımız da çiftçimiz de artık ekelim ekmeyelim noktasına varmış durumda. Burada yirmi üç yıldır hükümet edenlerin bir umursamazlığı, bir görmezliği söz konusu. Çiftçi ölsün, emekli ölsün, memur, işçi zaten dar gelirli, çok çok zor durumda. Gerçekten zor durumda. Farkındalar mı değiller mi bilmiyorum. Oturdukları yerde belki gözükmeyebilir ama halkın içerisinde biz katışıyoruz. Halkla beraberiz. Halkın içinden zaten eve de gidemedik. Evde gitsek de evin içinde zaten bizim, yani halkın içerisinde olan evlerde yaşıyoruz. Bu sebeple Türkiye'nin derhal en azından bayram tadında bayram geçirebilmemiz için, yani bayramları bayram tadında bile yaşayamaz olduk. Geçen sene kurban kesenlerin içerisinde yüzde otuz şu an kurban kesmeyen var. Kesenlerin içinde. Yani geçen sene kurban kesmiş, bu sene yüzde otuzu kurban kesemez hale gelmiş. Neden? Bir kurban parası bir asgari ücretlinin parasından daha çok.
Adam bir aylık maaşını verecek, kurban alacak, e, ev kirasını nasıl ödeyecek? Elektrik suyu nasıl ödeyecek? Çocuklara harçlığı nasıl verecek? Mutfağı nasıl, mutfak malzemesini nasıl alacak? Bunlarla ilgili gerçekten Türkiye'nin zorluğu var. Biz Milli Yol Partisi olarak burada kardeşlerimle, yönetimle ve can kardeşlerimizle, hareketimizin dava insanlarıyla bir araya geldik. Az da olsa zaman itibariyle halleştik. Buradan sonra başka başka yerlere gideceğiz. Ama bilmelisiniz ki Türkiye'nin acil bir erken ihtiyacı var. Adalet yerle bir, güven yerle bir, P K K ile sürdürülen yalan siyaseti, yalan müzakeresi yerle bir. Millete danışmadan, milletin aklını, aklıyla şu veya bu şekilde oynayarak, milletin iradesini yok sayarak sen tutar P K K ile, P K K'nın başıyla utanmaz ve arlanmaz bir şekilde bir de kurucu lider, kurucu önder diyenler var. Sizi buradan bütün yüreğimle kınıyorum. Kınıyorum. Ya oturdunuz, konuştunuz, ayıp ettiniz. Oturdunuz, lak lak ettiniz, şehitlerin yüzünü gerdiniz, şehitlerin kanına, kanına haram kattınız. Onlara, onları şu veya bu şekilde zem ettiniz ve hakaret ettiniz. Tutup üzerimizde de hakkı olan Başbuğ Alparslan Türkeş'in mezarında insan der mi ki kurucu önder Abdullah Öcalan diye? Ya ne yediğiniz ne içtiğiniz belirsiz. Artık Türkiye'nin normalleşmesi lazım. Türkiye'nin adaletle buluşması lazım. Türkiye'nin liyakatli kadrolar yönetilmesi lazım. Türkiye'nin bu iktidardan bir şekilde kurtulması lazım. Kim var, ne olacak bundan sonra diyenler, Tayyip'ten sonra kim gelecek diyenler, Muhsin Yazıcıoğlu'nun arkadaşları ve Remzi Çayır gelecek. Yetmez mi size? Bir tane ülke değil, on tane ülke yönetecek gücümüz, donanımımız, aklımız var Allah'a şükür. Bırak bir ülkeyi. Onun için vatandaşlarımız yeise kapılmasın, umutsuzluğa kapılmasın. Evet, zor bir zamandan geçiriyoruz, geçiyoruz. Zor zamanlar yaşıyoruz. Gerçekten güçlük içindeyiz. Alım gücümüz azaldı ama umudumuz var. Umudumuz Allah'ın izniyle bu kadrolar, inançlı kadrolar, Türkiye'yi tanıyan, bedel ödeyen kadro, kadrolar. Bu kadrolarla Türkiye'yi de, Gazze'yi de ve işgal edilmiş Kerkük'teki Türkmenleri de, Gazze'deki kardeşlerimizi de inşallah normalleştireceğiz. İnsanca bir yaşama kavuşturacağız. Allah hepinizden razı olsun. Milletimiz yeise kapılmasın, umutsuzluğa kapılmasın, gevşeklik yok. Burada iş bize düşüyor. Siz kendinizi anlatmak zorundasınız. Ben kapı kapı dolaşıyorum arkadaşlar. Bütün arkadaşlarıma sesleniyorum burada. Ben kapı kapı dolaşıyorum.
Ben gidiyorum kendimi anlatıyorum. Ben gidiyorum davayı anlatıyorum. Vallahi billahi mevcut siyasi partilerin hemen hepsi sahtekar, dalavereci, alavereci, yalancı siyaseti milletin önüne koyuyorlar. Tek gerçekçi siyaseti kim koydu biliyor musunuz? Biz. Niye? Yarın iktidar olduğumu bile bilsem bile Allah şahittir ki yalan söylemeyeceğim. Milletine yalan söyleyen her şeyi söyler. Millete yalan söyleyen herkese yalan söyler. Onun için dost doğru yürüyeceğiz. Dost doğru kalacağız. Yarın sonucu ne olursa olsun sırat-ı müstakimden, milletin yolundan, Allah'ın yolundan şaşmayacağız. Hepinize saygılar sunuyorum. Bayramınız mübarek olsun. Bayramınız ağız tadında geçsin. Bayramları bayram gibi yaşayacağımız günlerin umuduyla hepinize saygılar ve selamlar sunuyorum. Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim sizlere de. Hakkınızı helal edin. Söylediğim sözler siyaseten değil. Buradan çıkıyor, bilin yani. Laf olsun diye söylemiyorum. Hakkınızı helal edin. Teşekkür ederim.